Burası Sırbistan'ın Niş yolu. Belgrad'ı geçtikten sonra yeni yapılan otoban yolu. Öyle anlatayım. Piro'ya doğru, Pirot'a doğru. Ben her sene arabayla gider gelirim. Ama bu sene ilk defa Sırbistan'ı gece geçtim. Gece geçiyorum şu an. Vallahi var ya, inanır mısınız? Hayatımın en rahat, Allah'a şükür, yolculuğunu yapıyorum şu an. Gece vakti Sırbistan'dan geçmekle. Yani değerli arkadaşlar, güzel kardeşlerim, gördüğünüz gibi yani kimse yok, rahat bir şekilde. Arkadaşlarım, kimse çekinmesin, korkmasın. Gece Sırbistan şöyle böyle diyerekten rahat olun. Allah'a teslim edin kendinizi. Bismillah çekin, çıkın yola vallahi var ya. Arkadaşlar hepinize hayırlı yolculuklar. Baran kardeşim, iyi akşamlar.
Arkadaşlar günaydın, ben Burak. Ee, sekiz Haziran akşam on dokuz gibi Köln'den hareket ettik. Şimdi dokuz Haziran saat sıfır beş Viyana'dan geçiyoruz. Yollar sıkıntı yok, rahat. Herkese hayırlı yolculuklar. Görüşmek üzere.
Selam arkadaşlar. Sırbistan'da dediğiniz gibi kartımızı aldık. Güneşli bir günde. Hepinize çok teşekkürler. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. İleride yine bir çekim yaparız. Dediğimiz gibi yollar bomboş. Sırbistan gümrüğünde herhangi bir sorun çıkmadı. Tanıdığınız gibi el hareketiyle geç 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 öyle geçiverdik. Hepinize hayırlı yolculuklar. Görüşmek üzere.
Herkese günaydın. Öncelikle e, hayırlı yolculuklar diliyoruz. Şimdi Igoumenitsa'ya indik. E, depomuzu fullledik, yola çıktık. İpsala'ya doğru gidiyoruz. altı saat kırk dakika gösteriyor. E, gemide kabin kiraladık. O kadar rahattı, o kadar güzeldi ki. E, ve gemi hiç kalabalık değildi. Türklerle tanıştık, sohbet ettik. Çok rahat bir yolculuk geçirdik gemide. Ee, kabinler çok temizdi, güzeldi, dezenfekte edilmiş. Her şey tek kişilik özeldi. Duşumuzu aldık, uyuduk, dinlendik, yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik. Her şey çok güzeldi. Ee, kabin kiralamanızı tavsiye ediyoruz. Gemiyle gidecek olan yolcularımız için. Ee, tekrardan herkese iyi yolculuklar. Gelişmeleri aktaracağız.
Evet Sayın İzin Yolu grubu, e, Brno yol ayrımından sonra e, herhalde kaza oldu şu ön kısmında, polisler falan yolu kesti. Arkadan ambulans geliyor. Herhalde ağır bir kaza oldu. Haberinize.
Herkese merhaba. Ee, ben dün yola çıktım. Lüleburgaz'dan başladık yolculuğumuza. İstikametimiz Estonya. Ee, yolculuğumuzu Romanya üzerinden gerçekleştiriyoruz. Burayı tercih etmemizin sebebi bagajımız epey bir fazla ve e, Sırbistan gümrüğünde sorun yaşamamak için Romanya'yı tercih ettik. Ee, dün Kapıkule'den pardon, dün e, Kapıkule'den çıkış yaptık.
Watch out, construction on road ahead.
E, otuz kırk kilometre Sofya istikametine devam ettikten sonra kuzeye Rusya sınır kapısına e, ayrıldık. E, ve buradan sonraki sınır kapısına kadar giden üç yüz kilometrelik yol epey sıkıntılı. Gerek asfalt kalitesi olsun gerekse e, viraj olsun konforlu bir seyahat sunmuyor maalesef. Ama e, Bulgaristan'dan e, Rusya sınır kapısını kullanarak e, Romanya'ya geçerken toplamda on beş dakika sürdü bütün e, gümrük geçiş işlemleri. Zaten gümrük bagaj kontrol yok. O yüzden rahat geçtik. Romanya içerisinde ise e, Bükreş'te bir arkadaşımıza uğradığımız için Bükreş üzeri gitmeyi tercih ettik. Ve e, Oreda sınır kapısından, e, yani Oreda şehrinin yakındaki bir sınır kapısından e, Macaristan'a geçeceğiz. E, Romanya içerisindeki yollar e, yer yer bu şekilde asfaltı çok güzel ama gidiş geliş yollar. E, bolca dağa tırmanıp iniyoruz ama çok sıkıntılı yollar değil. Sabırlı olursanız, tadını çıkarta çıkarta giderseniz bir sorun yaşamazsınız ama aceleniz varsa tavsiye etmem buraları. Başka sorusu olan varsa cevaplayabilirim. Herkese iyi yolculuklar. Bu arada Romanya ile ilgili şöyle bir bilgi paylaşabilirim. Bükreş'te görüştüğümüz iş arkadaşımızdan duyduğumuza göre e, Romanya'daki sabit e, radar kamera sistemleri e, certified, yani lisanslı olmadığı için birkaç yıl önce bir sürü insan bu kameralardan kesilen cezalara itiraz etmeye başlamış ve bunun sonrasında bir skandal ortaya çıkmış. Ardından bu kameraların tamamını devre dışı bırakmışlar. Yani Romanya'da e, polis tarafından yol kenarına kurulmuş bir radar sistemi yoksa sabit kameralardan ceza yemiyorsunuz. E, bunu zaten e, Romanya plakalı araçların davranışlarını izlerseniz çok rahat gözlemleyebiliyorsunuz. E, kasaba geçişlerindeki elli kilometrelik, kırk kilometrelik hız sınırlarını kimse dikkate almıyor. Herkes altmış yetmiş e, süratle devam ediyor. E, o yüzden e, şehir geçişleri e, sandığım kadar yavaş olmadı. Çünkü çok miktarda e, kasaba geçiyorsunuz Romanya içerisinde ve bunların hepsini elli ile gittiğiniz zaman yolunuz epey bir süre olarak uzar.
Ama dediğim gibi altmış yetmiş şeklinde dikkatli bir şekilde seyrettiğinizde sorun olmuyor. Ben navigasyon olarak Waze kullanıyorum. Ee, eğer ki polisin kurduğu bir radar varsa Waze'de yüzde doksan ihtimalle birisi bunu rapor etmiş oluyor. Siz de haber, haberdar olduğunuz için hızınızı ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Herkese iyi yolculuklar. Romanya yolları ile ilgili şöyle bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Ee, şu an seyretmekte olduğum yol e, hafif virajlı e, ve yasal hız limiti yüz kilometre olan bir yol. Ama Romanya'nın yerlileri ve özellikle tır şoförleri bu yollarda sınırları zorlayarak araba kullanıyorlar. Şu an mesela bu virajı güvenli dönme hızı bence yetmiş ama tırlar burada seksen ile doksanla arkanıza yapışıyor. Özellikle yokuş aşağı gidiyorsanız sizi epey taciz ediyorlar. Bu da biraz can sıkıyor. Ee, o yüzden bu yollarda biraz daha dikkatli gitmek lazım. Tekrardan merhaba. Şu an Romanya'da e, seyrettiğimiz dağ yolunda bir dinlenme tesisinde e, mola verdik. E, Romanya'dan e, birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Burada yaşayan arkadaşımızın söylediğine göre Romanya oldukça güvenli bir ülke. İstediğiniz otelde istediğiniz şekilde gönül rahatlığıyla konaklayabilirsiniz dediler. Herhangi bir hırsızlık vesaire olayı olmaz dediler. Bir de korona hususunda şunu söyleyebilirim. Vaka sayıları epey az burada şu anda. O yüzden insanlar maske takmadan her yere girip çıkıyorlar. Hayat gayet normal bir şekilde ilerliyor burada. Tavsiye ederim Romanya'yı.
Selam arkadaşlar. Sonunda Ege Denizi'ni gördük. Ee, Edirne İpsala sınırına anlık iki yüz altmış üç kilometremiz kaldı. Yunan gümrüğünde ve e, İpsala'da gümrükte size gelişmeleri aktaracağız, bilgilendireceğiz. Hayırlı yolculuklar.
Şu an Macaristan giriş böyle gerçekleşiyor. Kuyruk var. Solda gördüğümüz otoban kullanılmıyor. Nedenini bilmiyoruz henüz. Önde bakıyorlar.
Şu anda Romanya'dan Macaristan'a geçiş yapacağız. Borş iki sınır kapısından geçiyoruz. Burası Nadlak sınır kapısının yaklaşık iki yüz elli üç yüz kilometre kuzeyinde kalan bir sınır kapısı. Ve görünen o ki bomboş. Önümüzde sadece iki adet araç var. Bir tanesinin bagajı açık. Umarım bagaj kontrolü yapmazlar. Evet, Borş iki sınır kapısından Macaristan'a giriş yaptık. Yaklaşık on on iki dakika kadar sürdü bütün işlemler.
Bagajı sadece açtırdılar. Hiçbir eşyayı kontrol etmediler. Bagaj kontrolü on saniye sürdü. Camımıza Transit Only etiketini yapıştırdılar ve yolumuza devam ediyoruz.
Türkiye'ye girişte e, aracınızı dezenfekte ediyorlar iki taraflı. Şöyle göstereyim. Bu yeni bir sistemmiş. Şu an sınıra geldik e, İpsala'ya. Gördüğünüz gibi on tane falan anca araba var. Arkamızda hiç araba yok. Şu an bekliyoruz. Kontrollerden geçecek. Rahat bir şekilde sağ salim geldik.
Merhabalar İzin Yolu takipçileri. Gruba katıldık şu an, yol grubuna. Çok teşekkür ediyoruz. İsveç'ten yola çıktık. Yollar boş. Ee, bir beş yüz kilometre yola, yol gideceğiz. Sonra Trelleborg'dan gemiye binip Almanya'ya geçeceğiz. Daha sonra tekrar yol hakkında bilgi vereceğim. Herkese iyi yolculuklar. Çok teşekkür ediyoruz.
Buyurun arkadaşlar. Bayrağımızı görelim. Nerede? Nerede? Ağaçtan gözükmüyor. Ha, burada. Çok şükür geldik vatanımıza. Bütün yoldaki arkadaşlara, gelen arkadaşlara Allah kaza bela vermesin. Dikkatli gelin arkadaşlar. Bu Bulgaristan'a yakın olan yerlerde olan arkadaşlar varsa e, yağmur yağıyor. Yoksa yollarda bir şey yok, gümrüklerde bir şey yok. Yalnız şunu bir e, gönlümden geçerek söylemek istiyorum. Tüm admin arkadaşlara çok çok teşekkürler ediyorum. Yemin olsun yani arkadaşların var olduğunu bilmek on tane A D A T'ye bedeldir. Diyorum yani yaşım bayağı ilerledi. İlk sefer izin yolu arkadaşlarıyla Berlin'e çıktım, buraya geldim. Sanki arkamda bir ordu var. Yani yolda kalırım, yolda şunu yaparım, bunu ederim. İlgilenmeleri, sormaları, nerede olduğumuzu bilmeleri. Vallahi dediğim gibi on tane A D A T'ye bedel. Yeniden çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlara. İnşallah dönüşte yine görüşürüz. Hepinize tekrardan tekrar teşekkürler. Allah yolunuzu açık etsin yoldaki olan arkadaşlara. Vatana kavuşma nasip olsun inşallah. Kazasız belasız. İyi günler.
Evet. Tırcıların hali. Daha sınıra var bir kilometre. Dolu. Bir, iki, üçüncü koridor. Hafif yoğunluk var. Hızlı ilerliyoruz. Sıkıntı yok. Sırbistan giriş.
üç kişi açık. Pek kalabalık yok ama ağır ilerliyor.
Selamünaleyküm. Ee, hayırlısında e, yolumuza devam ediyoruz. Ee, yollar sakin, güzel. Ee, Budapeşte'ye girdik. Hiçbir şey sormadılar. Transit mi geçiyorsunuz dediler. Transit geçiyoruz dedik. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Ara ara sizlere böyle yolun hakkında bilgi vereceğim.
Selam izin yolu takipçileri. Şu an İsveç'te limana geldik, Trelleborg'e. Birazdan gemiye binip Almanya'ya geçeceğiz. yedi saat bir gemi yolculuğumuz var. Yarın sabah yedide Almanya'dan devam edeceğiz. Bu arada İsveç yolları gayet iyiydi. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece Jönköping Helsingborg arası on iki kilometre bir yol çalışması var. Tüm izin yolu ailesine teşekkür ediyoruz. Yoldaki dostlara selamlar.
Tekrar merhaba İzin Yolu ailesi. Şu an e, Sırbistan'dan çıkıp e, pardon Macaristan'dan çıkıp Sırbistan girişteyiz.
Düz devam edin.
Bir yoğunluk yok. Umarım bundan sonrası da böyle rahat geçer. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum.
yüz doksan kilometre sürün.
Görüşmek üzere.
Selamlar. Kısa bir kahve molası, devam edeceğiz.
Ee, iyi akşamlar arkadaşlar. Hmm, şu anda biz e, Sırp gümrüğüne giriyoruz. Ama önümüzde üç araba var galiba, değil mi? iki araba mı? Yani yollar çok güzeldi. Tekrar söyleyeyim. Şu anda her taraf bomboş gördüğünüz gibi. Sadece burası açık. Tek e, kapı açık ama arabada yok yani, kimse yok. Ee, önümüzde iki araba var bizim. Arkamızda da kimse yok. Böyle çok güzel geçti yolculuğumuz, zaten ilk önce de söylemiştim. İnşallah bundan sonrası da güzel geçer. Böyle yolculuğumuz iyi. Ve gümrükler gayet iyiydi. Herkese hayırlı yolculuklar.
An itibariyle Kapıkule dün ayın dokuzu saat altıda yola çıktık. Bugün ayın onu gece bir buçuk Kapıkule'ye vardık.
Evet arkadaşlar, şu an Macaristan gümrüğüne geldim yediyi on geçe. Gördüğünüz gibi sıra var galiba yirmi otuz araba, bir şey diyemeyeceğim şu an. Ama geçtiğim zaman tekrar e, atarım. Bilmiyorum ne yapıyorlar, kontrol mü var acaba, korona testi mi bakıyorlar, neyin nesi bilmiyorum. Ama buraya kadar rahattı yani, hiçbir e, Stau veya kalabalık yoktu yani. Sadece burada kontrol var gibi görünüyor. Bu ara hepinize hayırlı yolculuklar. Arkadaşlar korktuğum gibi çıkmadı. Ee, şöyle göstermeye çalışayım size. Yavaş yavaş gidiyor. Yani kontrol falan yok. Yani yavaş yavaş gidiyor. Bayağı ama önümde vardı yani araba, otuz kırk araba vardı. Ben dedim tamam dedim, bir iki saat burada dururuz dedim. Böyle yavaş yavaş gidiyor. Ee, iki şeriti tek şerit yapmışlar. Ondan da e, olabilir belki. Ee, yani inşallah on on beş dakikaya geçeriz. Macar sınırına yüz kilometre var bizim de. Bu ara aniden Stau oldu.
Ee, evet, tekrar hayırlı günler. Şu anda e, Bulgaristan gümrüğündeyiz, çıkıştayız. Fazla kalabalık değil. Bizim önümüzde üç araba var. Karşı tarafta da dört araba var.
Neyse sonra içerim.
Ee, böyle yolculuğumuz çok güzel geçti. Allah'a şükürler olsun. Hiçbir sorun yaşamadık. İnşallah burada da bavullarımızı falan açtırmadan, gerçi aşağıda bir şey yok ama uğraşmak zor oluyor bu sıcakta. Açtırmadan geçeriz rahatlıkla. Böyle ben buraya çıktıktan sonra kapatmak zorundayım. Türkiye'de çünkü olmuyor kartım. Böyle. Diğer arkadaşlara hayırlı yolculuklar diliyorum.
Ben Sırbistan'a girmeden e, son çekişimi yapayım. Sırbistan'da internetim olmayacak. E, burası Tompa yolu.
Bitte nehmen Sie die zweite Ausfahrt und dreiundfünfzig weiterfolgen in Richtung Sabbatplatz.
Merak edenler için e, gidiş geliş yetmiş kilometre falan. Ama doksan yüz gidebiliyorsunuz. Yollar iyi aslında. Bazı yerlerde elliye düşmeniz gerekiyor, şehir içi geçtiğiniz için. Yani böyle kısa bir göstereyim yani.
on üç kilometre kalmış gümrüğe. İnşallah boştur. İnternetim olursa gümrükten de bir bilgi veririm. Ben e, on üç kilometre var diye gösteriyordu ama geldim gümrüğe. Gördüğünüz gibi e, bir dakika e, önümde yani şu sol taraf galiba biz o, e, o diyor. E, biz burada durmamız lazım. Önümde altı yedi araba var. Yani bu taraftan gelmek isteyenlere küçük bir bilgi vereyim. Sırbistan girişini bilmiyorum bu çıkış ama gördüğünüz gibi en öndeki arabanın bagajını kontrol ediyorlar. Ben kapatayım şimdi, birisi bir şey söyler, kafamız ağrımasın. Herkese hayırlı yolculuklar. Arkadaşlar Macaristan'dan çıktım, şu an Sırbistan'a giriyorum. Gördüğünüz gibi önümde iki tane araba var. Yani Tompa tarafı boş, güzel, sakin. Ee, arabayı bildiğimiz gibi bagajı açtırdılar. Adam öyle bir usulen baktı. Ee, yani şimdi iyi yani. Tompa tarafı boş. Diğer tarafa bir şey diyemeyeceğim ama Tompa tarafı boş. İnşallah internetim vardır. Sırbistan'a girdim arkadaşlar. Gördüğünüz on on beş dakika sürdü. Yani veya o kadar sürmedi bile, bilmiyorum yani. Ee, haydi. Hayırlı olsun bize.
Merhabalar, iyi günler. Yolda olan bütün arkadaşlara kolay gelsin, hayırlı yolculuklar. Şu an Rostock'a geldik. on beş nol nol'da gemimiz kalkıyor. Ee, on on beş tane araba var yok. En önde benim şu an. Stockholm'den çıktık. Yollar çok harikaydı ama Trelleborg yolun üzerinde biraz trafik var. Bayağı bir yoğunluk vardı. Yol çalışması vardı. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Görüşmek üzere. İlerleyen saatlerde tekrar ee, görüşürüz.
Sevgili izin yolu takipçileri, Prag'dan çıktık, Brno istikametine gidiyoruz. Ee, sanırım yolda inşaat çalışmaları başlıyor buradan itibaren. Ee, biraz yoğun trafik. Bilgi vermek istedim. Ee, ileride daha bilgi vereceğim. Herkese iyi yolculuklar.
Ana otur otur. Ana otur.
Artık yıkamıyorlar arabalarımızın altını anlaşılan.
En son, en sola mı gideyim?
Hı?
En az ora.
Gir. Evet, burası Bulgar gümrüğümüz. Bulgaristan. Görüldüğü gibi gayet az. Çok şükür. Rabbim herkese kolaylık versin inşallah.
Evet arkadaşlar, bu tabelayı şey için gösterdim. Ee, Belgrad şehir içi gitmek isterseniz Niş diye takip etmeyeceksiniz. Niş diye gittiğiniz zaman çevre yolundan getiriyor. Belgrad diye takip ettiğiniz zaman Belgrad'ın içinden götürüyor. Bize de Belgrad'ın içinden git dediler. Ee, benden önce giden arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum ama e, yani dinlemekte fayda var diye düşünüyorum. Ben Belgrad içine doğru döndüm şu an. Burayı hatırlarsınız belki. Yani pek Sırbistan'da manzara yok da işte yani bir bir manzaraları var. İşte ben de onu çekeyim göstereyim dedim. Sırbistan işte merkezden geçiyorum şu an, gördüğünüz gibi seksen, doksan, yüz gidiyorum. İyi yani, rahat, boş, Stau falan yok. Zaten girişte gördüm, üç buçuk tondan ağır araçlara bu şehir merkezinde giriş yasak diye yazıyordu. Ee, tabii şu an bir iki tane araç görmüşsünüzdür. Onlar acaba istisnadır belki, bilmiyorum. Ama girişte öyle bir şey vardı yani. Öyle gösteriyordu. Üç buçuk tondan arabaların girmeleri, e, yüksek olanların girmeleri yasak diye. Ve e, bu Belgrad'a girdiğinizde sonra yine şöyle tabelayı göstereyim. Niş diye yine sizi size gösteriyor. Yani navigasyon da yine düzeltiyor kendini zaten böyle burada. Yani sıkıntı yok aslında. İyi gibi.
E, merhabalar, iyi akşamlar. Yolda olan bütün arkadaşlara e, kolaylık e, versin Allah inşallah. E, Rostock gemisinden indiğimizde e, sağ tarafta polis vardı. E, bakıyorlar, e, benim bacanağı durdurup baktılar. Sadece pasaport kontrolü yaptılar. E, sonra da hemen bıraktılar. Hiçbir sorun yaşamadık. Şu an e, Berlin'e doğru gidiyoruz. E, Rostock'u geçmek üzereyiz. Yani Berlin'e bir yüz seksen üç kilometremiz kaldı. E, Berlin'le Schengen arası, Dresden arası çok güzel şu an e, şimdilik. İlerleyen saatlerde, gümrüklerde inşallah e, sizlerle paylaşım yapacağım. E, herkese kolay gelsin. Çok sağ olun. E, görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Arkadaşlar ilk önce kusura bakmayın, cam çok berbat ama silme imkanım yoktu. Sadece ben şu an Sofya'nın içinden geçiyorum. Ee, buradan da size ufak bir bilgi göstermek istedim. Yani yolları pek iyi değil. Dedim belki içi daha iyidir, daha rahattır e, yolları ama yani berbat. Bir sağa gitmen lazım, bir sola gitmen lazım. Onun haricinde gördüğünüz gibi ama boş. Tabii e, bu saatte de boş olması normal. Herkese hayırlı yolculuklar.
E, merhaba, iyi akşamlar. E, izin yolu. E, herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. E, şey Berlin ile Dresden arası e, bazı yerlerde kısım kısım e, yol çalışması var. E, yollar güzel gözüküyor ama işte bu yol çalışmaları biraz hızımızı azaltıyor. E, birazdan Dresden'e gireceğiz. Dresden'den Şeken'e, Allah izin verirse. E, şimdilik güzel geçiyor. E, bu dediğim gibi yol çalışmaları e, bir tanesini geçtik. Şimdi diğerine girdik. beş altı kilometrelik bir yol çalışması. Ondan sonra e, yol düzeliyor. Herkese hayırlı yolculuklar, iyi geceler.